Medar-ı necat halas, medar-ı necat ve halas yalnız ihlastır. Bir zerre ihlaslı amel batmaldarla halis olmayana müreccehtir. Bu hareket üç devrede vazifesini yapacaktır. Birincisi imanı tahkikinin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarmak. İkincisi Hilafet-i Muhammedi ve şeriatı icra ve tatbik etmek. Üçüncüsü de dünya İttihad-ı İslam davasını tahakkuk ettirmek. Emirdağ lahikasına çıkmak. Bu imanı tahkikinin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarmak tamamen ilmi bir çalışma. Bürhan, delil üzerine yapılan bir çalışma. Ehli imanı dalaletten kurtarmak, imanı tahkikinin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarmak. Sonra gelecek olan o zat, yani Mehdiyet hareketi Risale-i Nur'la başlamış fakat bir kişiyle bitirmemiş işi. Çünkü ömrü yetmez o işe. İmanı tahkikinin neşri ve ehli iman dalaletten kurtarmak altmış sene sürdü. Ve bilfiil Üstad Hazretleri bu işin başında olarak bu işi bitirdi. yirmi altıda, yirmi beşte başladı. seksen beşte Aczmendi'nin çıkmasıyla o hizmet ehemmiyetini muhafaza etmekle beraber onunla beraber bir Aczmendi hareketi başladı. Bu Aczmendi hareketinin vazifesi Risale-i Nur'un devamındaki hizmetlerin tekmilidir. Hazreti Üstadımızın hayatının devamındaki vazifelerin yerine getirilmesidir. Hizmet, vazife budur yani. Aczmendi'nin çıkışından. O ne yaptı? Kendinden evvelki Hazreti Üstadımızın riyaseti altında kendinden evvelki yazılmış olan, tasdik, uzun tasdikatıyla yazmış olan, yazılmış olan eseri kendine hazır bir program yaptı. Kendisine hazır bir program yaptı. O vazifeyle birinci hizmet devresini de ikmal etmiş oldu. Aynen bu tabir geçiyor. Emirdağ lahikasından.
O zat o vazifenin uzun tasdikatı ile, burada tetkikat yazmışlar, anlamadıkları için tasdikatın ne olduğunu anlamamışlar. Onun için değiştirmişler yine. Aslı tasdikattır onun. Tasdikatı ile yazdıkları eseri kendine hazır bir program yapacak. Onun ile birinci vazifeyi tam yapmış olacak. Bu vazifenin istinad ettiği kuvvet ve manevi ordusu yalnız ihlas ve sadakat ve tesanüt sıfatlarına tam sahip bir kısım şakirtlerdir. Ne kadar da az da olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar. İşte bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz doksan altı arasında on bir senelik bir zaman bu hizmet yapıldı. Malum çocuklar küçükken pışpışlanır, okşanır. Hadi yavrum, maşallah oğlum, hadi sen arslansın, kaplansın. İşte çantasına ka-, ka-, şey konur, bisküvit konur, bilmem ne konur, okula gönderilir. Ne zamana kadar? İlkokulu bitirene kadar, on bir yaşına kadar. on bir on iki yaşına kadar. Ondan sonra o çocuğa mesuliyet yüklenir. O çocuğa mesuliyet yüklenir. Hadi bakalım der. Ya bir çıraklığa verirler, ya bir şey, ya sanata veya herhangi bir, e, ihtisas dalına verirler. O çocuğun yetişmesini artık. Çünkü çocuklar devresinden çıkmıştır. Risale-i Nur da aynen bunun gibi. Aynen bunun gibi doksan, seksen beş ile doksan altı arası on bir sene pışpış devresi geçti. Bütün insanların teveccühü, ondan sonra işte onlara maşallah, aferin, barikallah falan. Ama vazifemiz bizim orada bitmiyordu. O, o işi yapmamız lazımdı. Ama orada kalamazdık. Çünkü vazife devam ediyor. O vaziyetin devamı hizmete zarar. Yani çocuğu büyütmemek, evde hala on beş yaşına gelmiş, on iki yaşına gelmiş, ona çocuk muamelesi yapmak, ona aferin yavrum, ha çikolata, ha bisküvit, o çocuğu mesleksiz, kabiliyetsiz bir şey hale getirir. Yani o çocuğa mesuliyet yüklenmesi lazım. Onun için ondan sonra o pışpış geçer. Bize de bin dokuz yüz doksan altıya kadar pışpıştı. Bütün cemiyet içerisinde itibar gezenler yolumuzda bekleyip ben Yunus Emre'yi görür gibiyim, ben sahabeyi görür gibiyim, iltifatlar vesaireler her yerde. Ama bunun devamı Risale-i Nur hizmetine zarardı. Olmazdı çünkü.
Öyle devam etseydi hizmet olmazdı. O halde ne oldu? O pışpış devresi doksan altıda bitti. doksan altıdan sonra hapishane devresi başladı. Çile devresi başladı. İmtihan, büyük imtihanlar devresi başladı. Hizmet nasıl oldu? Hizmet şöyle oldu. Şimdi imanı tahkikinin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarmak programı, program kabul ederek şeriatın icrasına ve ihyasına aleni bir şekilde çıkmasıyla ikmal edilmiş oldu. Yani birinci hizmet devresinin ikinci kısmı on bir sene sürdü. Onunla birinci hizmet devresi bitti. İkmal oldu. Yazdığını söylüyor. Onunla o birinci hizmet devresi bitti. Ondan sonra tarikat perdesi altında vazife devam ediyor. Tarikat perdesi altında evet, feraiz-i diniyeye ve sünnet-i seniyeye tarikat perdesi altında hizmet etmektir. Şimdi biz bu devreyi yaşıyoruz. Bu devrenin meyvesi ne olacak? Hilafet-i Muhammediye ünvanı ile şeriatı, şeriat-ı İslamiye'yi ihya etmektir. Bu tarikat perdesi altındaki hizmetimizin feraiz-i diniye ve sünnet seniyenin ihyasına çalışmamız tarikat perdesi altında. Şekil değişti. Nurcuları duraklatan bu oldu zaten. Onlar zannettiler ki o tarz ile yapılacak şeyler yapılacak. Halbuki o tarz ile değil. Bizim Aczmendi'de Allah'ın bu lütfu oldu. Biz de o pışpışlama devresinden sonra dehşetli bir imtihana düştük aniden. Şiddetli bir imtihana düştük. Bir o Kadıköy hadisesi, ötekisi işte hapishanelerde işkenceler, zulümler, tahkimler, nemneler, evlerde sıkıntılar. Yani büyük bir sıkıntı içerisine birdenbire düşüverdik. Eğer biz öyle devam etseydik yine birinci hizmet devresinin yanlışına düşerdik. Onlar birinci hizmet devresiyle her şey olacak zannettiler. Ediyorlar, hala ediyorlar. Öyle değil. Şekil değişiyor. Hizmetin yapılacak işe göre hizmetin şekli değişiyor. Şimdi tarikat perdesi altında sünnet seniye ve şeriat-i İslamiye hizmet etmektir. Bunun semeresi ne olacak? Hilafet-i Muhammediye'yi tatbik etmektir. İcra ve tatbik etmek. Şu anda buradayız.
Buradayız ama o çıkışımızdaki, yani birinci hizmet devresinin tekmili için ortaya çıkışımızdaki cezbe yok. Biliyorsunuz ona, onunla bir cezbe ile ortaya çıktık biz o zaman. Kimsenin aklı başında yoktu yani. Bir cezbe vardı, o cezbe tuttu bizi, büktü, ortaya attı. Aşağı yukarı gel git, on bir senenin sonunda hepimizi doldurdu hapishane, iş bitti. Şimdi yine böyle bir şey lazım geliyor. Eserlerde bunun işareti var. Ama şimdi caiz değil onu konuşmak. Olmadan konuşmak olmaz. Nasıl ki Aczmendi olmadan konuşmadık biliyoruz zaten. Bunu da bilmiyoruz. Bilmiyoruz ama işaretler var. Aynen Aczmendi'nin çıkışındaki gibi, birinci hizmet devresinin tekmili için çıkışındaki gibi, tarikat perdesinin de cezbe ile ortaya çıkması lazım. Tarikat işinde cezbe ile ortaya çıkması lazım. Acaba, acaba bizim kendi kafamızdan, kabiliyetimizden, aklımızdan tespit ettiğimiz kadarıyla bir tarz şeklinde mi gidecek? Onu bilmiyoruz. Benim kanaatim öyle değil. O tarzın değişmesi lazım. Yani Aczmendi hadisesinin de kendi içinde bir filizlenme yapması lazım geliyor. Bu beşinci mektuptaki o sırrın tahakkuku bir filizlenmeyi gerektiriyor. Bu sefer Risale-i Nur'un program olan Risale-i Nur'un içerisinden bir program çıkması lazım geliyor. Yine Risale-i Nur'dan, yani başka eserlerden bir yere gidilecek değil. Risale-i Nur'dan bu işle alakalı kısımlar ortaya çıkacak, filizlenecek. Şimdi biz bu devredeyiz. Biz bu devredeyiz. Yani ya acaba biz yani bir Kadıköy hadisesi olmasaydı öyle pış pış, cici cici çantamıza çikolata, sucuk bilmem neli koyma devam etseydik ne olurdu? Bir şey olmazdı. Büyümezdik. Büyümezdik. kırk, kırk yaşına gelir, anasının babasının elinde anneciğim yemeğim, püsküvütüm bilmem ne şeklinde gelirdi o. Fıtrat kanununa aykırı. İşte Aczmendi'nin Aczmendi'nin serüveni bu. Bir, o ilk çıkıştaki cezbeyle bir kuvve-i velayetle ortaya atılması şekli.
ile birinci hizmet devresi tekmil edildi. Ne kadar az da olsalar bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetlidirler. Öyle değil miydik? Aynen öyleydik. Ve o iş bitti. doksan altıda bitti o. on bir sene sürdü o. Çocuk artık rüştüne girdi. İşe geç, geçmesi lazım. Onun için pışpış devresi geçti. Hadi hapishaneye. <laughs> Hadi bakalım şu çilelere, şu imtihanlara. Şimdi Aczmendi bir iş daha yapacak. Üçüncüyü bilmiyorum. Bir iş daha yapacak. O yapacağı iş tarikat hadisesinin kuvvetlenmesi ve yaygınlaşması. Ve yaygınlaşması. Halka inecek yani bu iş. Şu anda biz burada nüve halinde, çekirdek halinde onun hakikatlerini yaşıyoruz ama çekirdek halinde. Çünkü henüz cezbe gelmedi. Bir hakikat-ı cazibedarın cezbesi tahakkuk etmedi daha. Biliyorsunuz Mevlana Halid-i Zülcenaheyn Hazretleri Bağdat'a gitti. Hakikat-ı cazibedarın cezbesi tahakkuk etmediği için hiçbir şey yapamadı. Oturdu evinde. Gelenle gidenle. Ancak alem manada Gavs-ı Geylani Hazretlerine gittiler. Bu senin evladındır. Buna lütfet. Kapısını aç bunun dediler. Ondan sonra cazibe gelmeye başladı. Cezbe gelmeye başladı. Birdenbire parladı. Aynı hadiseyle karşı karşıyayız. Aczmendi'de mühim bir şey olacak. Hazırlıklı olalım. Mühim bir inkişaf olacak. Geride kalmayalım. Olacağını bildiğimiz için köstek, tökezlemeyelim yani. Böyle mühim bir hadis, böyle mühim hadiselerin eşiğindeyiz, arefesindeyiz. Bu sefer tarikatın parlaması lazım. Tarikat tarafının parlaması lazım. Tarikat tarafının, Aczmendi tarafının, tarikat tarafının parlaması lazım. Nasıl olacak bilmiyorum. Ama bunda kesinlik var. Bugün bu dersi söylemek ihtiyacı ettim, hissettim. Geceden beri bu dersin söylenmesinin ihtiyacını hissettim. Cenab-ı Hak ahir akıbetimizi hayreder. Bizi yolda kalanlardan etmeye, bizi yanlışa düşürmeye, herhangi bir vukuat, bir inkişaf olduğu zaman ona karşı muannidane mukabele etmekten muhafaza eder bizi. Hakka teslim olmayı nasip eder. Sual var mı? Buyurun.
Efendim Risale-i Nur e, gelecek devrede de Türkçe lisanıyla mı devam edecek? Türkçe lisanıyla. Şu anki dilini muhafaza mı edecek hocam?
Risale-i Nur'un Risale-i Nur'un gelişi ayetle müjdelenmiş. Türkçe geliyor. Türkçe gelmiş. Risale-i Nur Türkçedir. Onun için ben söylüyorum. Deseler ki, bana deseler ki, iki tercihten birini yap, iki tercih var, birini yapacaksın. Çok iyi Arapça konuşan, bilen, o işte alim olan bir insan mı olmak istersin? Çok güzel Türkçe bilen, Risale-i Nur'u anlayan bir adam olmak istersin? İkinciyi tercih ederim. Çünkü İrşad on üçüncü asırdan sonra Türkçe gelmiştir. Bu İbrahim suresinin başındaki birinci sayfadaki bir ayetle sabittir. Bu şeyde Sike-i Tasdik-i Gaybiye'de söylenmiştir. Kaçıncı şuaydı? Şey mi? Ee, birinci şuanın yirmi dokuzuncu ayetin sehvinde. Birinci şuanın yirmi dokuzuncu ayetin sehvinde bu mesele izah ediliyor. İrşad Türkçe gelmiştir. Bundan sonra Türkçe devam edecektir. Ve Risale-i Nur'un hizmeti de Türkçe devam edecektir. Bu Latini harfler de çok mugayir olmamak lazım geliyor. Bunlar hepsi Allah yapıyor bu işi. Bu işler de Allah'ın tasarrufunun dışında bir şey yok. Yani kör de gelmişse, sağır da, topal da gelmişse hepsi Allah'ın isteğiyle gelmiştir. Bu Latini harfler de bir peygamberin getirdiği bir dildir. Yani Latini harfler bir peygamberin kullandığı bir alfabedir. Evet, biz Kur'an harfini elbette öne alırız. Elbette birinci meselemiz Kur'an harfidir ama bunu yasak etmeyiz yani. Bunu yasak etmeyiz. Belki gücümüz olsa Çince'yi de ilave ederiz. Yani. İlim, ilim yasak edilmez. İlim yasak edilmez. Bir insanın Kur'an harfini bilmesinin yanında Latin harfini bilmesi noksanlık mıdır? Bir zarar mıdır yani? Veya Japoncayı, Japon alfabesini yazması bir noksanlık mıdır? Biz bu işe girmeyiz tabii, bu yanlış. Yani Kur'an şeyi, Latin harfi kalkar. Niye kalksın ki Latin harfi? Sen iyi bir şey biliyorsun işte. Bütün yeryüzünün dörtte üç insanının kullandığı bir alfabeyi biliyorsun işte. Bunda ne kusur var? Ama biz Kur'an harfini başa alırız. Kur'an harfini başa alırız.
Başka bir sualiniz var mı?
Efendim e, gelişecek hadisat Aczmendi içerisinde bir filizlenmeyle meydana gelecek dediniz.
Evet.
Bu bölünmek anlamına, manasına gelmiyor mu efendim?
Yok, gelmez. Aczmendi tecrübelerden geçti. Demircinin örsünden geçti. Onun için hiç kaybımız olmaz bizim. Ama bunu konuşmak ihtiyacı hissediyorum. Aczmendi öyle imtihanlardan geçti ki bir iki tane adam, onlar da sarsıldılar. Kaybetmedik. Sadece sarsıldılar. Kenara çıktılar. İki veya üç adam. Fazla değil. Koskoca büyük hadiselerde, fırtınalarda, kasırgalarda hiç kimse sarsılmadı. Bu imtihanlardan geçti Aczmendi. Bizim kaybımız olmaz. Evet.
Efendim, efendim bu e, tarikat perdesi altında hizmet. Efendim bu e, beni çok uzun zamandır meşgul ediyor. E, fırsatta gelmişken arz etmek istiyorum. E, bu tarikat perdesi altında hizmet etmek iki şekilde mi olacak? Ya sizin söylediğiniz gibi ya da şöyle mi olacak? Yani hakim zat e, icraatta olacak, hilafette olacak. Fakat Aczmendi tarikat, Aczmendi tarikatını kullanarak perde arkasında icraatını yapacak.
Hayır. Hilafet-i Muhammediye'yi Aczmendi tarikat perdesi altında getirecek. Yani tarikat oturacak, o cereyan hilafeti getirecek. Halife-i Müslimini İstanbul'a oturtacak olan o cereyandır. Yani o oturacak da bizi himaye edecek bir tarikat halinde yürüyecek, öyle değil.
Himaye değil efendim, e, arz edemedim.
Himaye vesaire. Yani hayır.
Perdenin arkasında mı kalacak yani?
Hayır, hayır.
Yani hilafete bizzat
Millete mal olur. Aczmendi hadisesi millete mal olur.
hilafete bizzat e,
Aczmendi icra ve tatbik edecektir. Ben öyle anlıyorum. Başka suali olan var mı? Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi. Allah razı olsun.